Son gelişmeleri aktaracak. Yalçın Bey günaydın efendim, hayırlı cumalar.
Günaydın Alper, hayırlı cumalar, iyi yayınlar.
Sağ olun efendim, buyurun.
Kadınhanı ilk haberimizde İstiklal Marşı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünün 92. yıl dönümünde ilçede kutlamalar başladı. Mustafa Büyükoflar Sağlık Meslek Lisesi'nde düzenlenen programa ilçe kaymakamı Osman Altın, Belediye Başkanı Hulusi Çökel, daire amirleri ve vatandaşlar ve öğrencilerin katılımıyla kutlandı. Diğer bir haberimizde şu anda ilçede çok şiddetli bir rüzgar var. İnsanlar yürümekte güçlük çekiyor. İnşallah bu rüzgar bir yerlere zarar vermez. Diğer bir haberimizde Kadınhanı Köyleri ve Mahalle Muhtarları Derneği kuruldu. Derneğin kurucu başkanlığına genel kurul yapılıncaya kadar Karayörüklü Köyü Muhtarı İlyas Karaca getirildi. Dernek kuruluş belgesini ilçe kaymakamı Osman Altın'dan alan muhtar İlyas Karaca, ilçemizde muhtarların bir derneği yoktu. İlçemizde birlik beraberliği artırmak ve mahalle ve köylerin sorunlarını daha iyi çözmek için bu derneğimizi kurduk dedi. Diğer bir haberimizde bu hafta içerisinde Konya'da yapılan ilk tekvando Bomesya turnuvalarına katılan Kadınhanı öğrenciler büyük başarı sağladı. İlçemizde Şakir Ersoy İlköğretim Okulu'nun Kadınhanı temsil ettiği tekvando turnuvasında Şakir Ersoy İlköğretim Okulu öğrencileri 4 altın, 3 gümüş, 6 bronz madalya alarak toplamda 13 madalya ile ilçemizin gururu oldu. İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yavuz madalya alan öğrencileri tek tek tebrik etti ve başarılarının devamını diledi. Diğer bir haberimizde yine belediye başkanı Hulusi Çökel tekvando sporunda büyük başarı kazanan Şakir Ersoy İlköğretim öğrencilerini kabul etti. İlçemizin için büyük bir başarı kazandıklarını, bu başarılarının devamını diledi ve çocuklara çeşitli hediyeler verdi. Diğer bir haberimizde ilçe müftülüğünün açmış olduğu hafızlık yarışması sonuçlandı. İlçede yapılan Kur'an-ı Kerim ezberi kursu, okuma kursunu kazanan ve hafız olan kişilere bugün cuma namazından sonra Ziraat Odası konferans salonunda düzenlenecek törenle hafızlık taç giyme merasimi yapılacak ve hayırsever vatandaşlardan toplanan altınlar hafız olan kişilere dağıtılacak. Diğer bir haberimizde İlçe Tarım Müdürlüğü et destek müracaatlarını askıya çıkardı. İlçe Tarım Müdürlüğü et kesim desteği müracaat veren vatandaşların askıya bakmaları ve isimlerini kontrol etmelerini istedi. En son haberimizde Kadınhanı Belediyespor Amatör Küme Spor Süper Grup'ta düşme sınırında olan Selçuklu Spor'la yapmış olduğu müsabakayı 3-0 kazandı. İki takım da düşme potasında olduğu için müsabakayı kazanan Kadınhanı Spor düşme potasından uzaklaştı ve kendisini garantiye almış oldu. Kadınhanı'nda gündemimiz bunlar efendim. Sizlere hayırlı yayınlar diliyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum.
Teşekkürler Yalçın Bey, size de hayırlı cumalar. Kadınhanı'na selamlar. Evet.